Çocuklar, bugün Barbie ve Ken'in en mutlu günü. Onlar evlendiler. Bakar mısınız? Barbie'nin gelinliği ne kadar da güzel. Şimdi evlerine gidecekler, bavul hazırlayacaklar ve tatile çıkacaklar. Hadi eve gidelim. Acaba nasıl evleri var? Barbie, eminim ki sen çok zevklisindir. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Hadi gidelim bakalım. Barbie'nin evi nasılmış? Hadi gidelim. Nit nit, nit nit. Gelin arabası gidiyor. Ah, çocuklar, Barbie ve Ken'in evine geldik. Ben çok heyecanlıyım. Acaba Barbie ve Ken'in evi nasıl? Hadi gelin beraber bakalım. Gel bakalım Barbie. Gelinliğin bozulmasın. Ben sana yardımcı olayım. Bakalım gelinliği nasılmış Barbie'nin? Ah, çocuklar bakar mısınız? Barbie'nin küpeleri, kolyesi ve gelinliği çok güzel. Duvağına bakın, ne kadar da hoş. Barbie, burası senin evin mi? Evet, evime hoş geldiniz, buyurun. Bakın, burası benim oturma odam. Burada televizyon ünitem, koltuk takımım ve ufak bir sehpamız var. Burası mutfağımız. Buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın ve dolaplar. İşte burası da yatak odam. Burası kıyafet dolabım, yatağımız ve makyaj aynam. Gördünüz mü? Evimi beğendiniz mi? Ay, çok beğendik Barbie. Bakar mısınız çocuklar? Barbie evini gerçekten çok güzel yapmış. Hadi Barbie, şimdi o zaman vakit kaybetmeden bavullarınızı hazırlayalım da tatile gidin. Tamam, bana yardım eder misin? Ah, tabii ki ederim Barbie. Hadi gel, sen şöyle otur gelinlikle. Ay, ne kadar da güzel bir gelin olmuşsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi hemen bavulunu hazırlamaya başlayalım. Ken'e de bir tane bavul hazırlayalım. Çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Çocuklar, bu Ken'in bavulu. Bu da Barbie'nin bavulu. Hadi bavulları açalım. Barbie'nin bavulunun içi bile çok güzel, gördünüz mü? Şimdi önce Barbie'nin bavulunu hazırlayalım. Barbie'nin eşyalarını koyalım. Bir tane şort. Bir tane daha şort. Bir tane güzel pembe bir etek. Bir tane çiçekli bir elbise. Ay Barbie, inşallah bu bavul sana yeter. İnşallah. Şimdi Devam edelim. Bir tane gece yatmak için gecelik. Bir tane akşam dışarı çıkarlarsa diye bir gece elbisesi. Barbie, sanırım bu bavul sana yeterli olmayacak. Acaba Ken'in bavuluna mı koysak birazcık? Olabilir aslında. Bunu bir kapatmayı deneyelim. Bir tane de ayakkabı sığdıralım şöyle. Galiba sığacak. Bakalım kapanıyor mu? Birazcık zor kapanıyor. O zaman buradan bir iki tane kıyafeti Ken'in bavuluna koyalım. Ken erkek olduğu için zaten çok fazla eşyası olmuyor. Evet evet, haklısın. Ben kız olduğum için çok fazla eşyaya ihtiyacım oluyor. Şimdi deneyelim kapatmayı. Ah evet, bavul kapandı. Şimdi senin ayakkabılarını koyalım Ken'in bavuluna. Ve Ken'in ayakkabılarını. Ken'e bir tane tişört. Ve Ken'in şortu. Barbie'ye bir etek, bir tişört ve bir şort daha. Hadi bakalım, inşallah bu bavul da kapanır. Ah Barbie hazır. Aa, ama tatile giderken gelinlikle gidemezsin ki Barbie. Üzerini değiştirmemiz gerekiyor. Aa, doğru söylüyorsun. Bana yardım eder misin? Aa, tabii ki de yardım ederim. Hadi bakalım gelinliğini çıkartalım o halde. Evet, işte oldu Barbie. Dur şu kıyafetin şurasını da düzeltelim. Ha? İşte gelinlikten de kurtuldun. Ay çok teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi bakalım valizleri arabaya yükleyelim ve tatile gidin. Tamamdır. Şöyle valizlerimizi yükleyelim. Bunu şöyle sığdıralım. Evet, valizlerimizi bagajımıza yerleştirdik. Hadi gel bakalım Barbie. Otur bakalım şöyle. Ken, hadi bakalım. Arabayı kullanma zamanı. Yardımların için çok teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek. İyi tatiller diliyorum size. Hadi gidelim Barbie. İyi yolculuklar. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Barbie'nin evini beğendiniz mi? Çok güzel olmuş bence. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.